Şöyle güzel bir yerdeyiz. Yaratıcının güzellikleri her yerde olduğu gibi her yerde güzellikleri daimdir. İşte Almanya'nın en güzel yönlerinden biri doğası. Gerçekten susuz, susuz olan bir bulmak çok zor. Suyun bol olduğu bir coğrafya Avrupa kıtası. Almanya'nın hemen hemen her köyünde bu su şelale manzaralarını görmek ne yazık ki mümkün. Çünkü gerçekten bu açıdan çok şanslı bir kıtadır bu kıta. Popenhausen köyü gerçekten burası turistik alanı bir köy. Wasserkuppe olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel bir doğaya sahip. Hemen hemen çoğu yerinde bu şekilde dereler, sulak alanlar görebiliyor. İnsan kendi doğasına sahip çıktığında doğa da insanı mutlu eder, yaşatır. Bu güzelliklerin dünyada var edilmesi bence insanlık için büyük bir nimet. Ama insanların çoğu ne yazık ki bu nimeti düşünebilecek imkanlar, düşünebilecek duygulara sahip olmuyor. Bu duyguların önündeki engel ise daim her zaman olduğu gibi sosyal yaşam, sosyal adalet, bu çok önemli. Çok berrak bir su. Gerçekten çok berrak bir su. Çok güzel bir su. Mükemmel bir su.
Bu yaratıcının yeryüzünde yarattığı nimetlerin insanlar tarafından fark edilmesi kadar güzel bir duygu yok. Ama ne yazık insanoğlunun yarattıkları paylaşmaması, yaratıcının yarattıklarını paylaşmaması acı bir akıbettir insan olarak bizim için. Hala insanca güzel bu güzellikleri ve bu nimetleri paylaşabilecek zihin, bilince sahip değiliz. Bu da dünyamız için, insanlık için kötü bir durum. Her tarafı güzelliklerle dolu. Her tarafı Almanya'nın bu şekilde doğasının zengin olduğunu çoğu insan inan ki fark etmiyor. Almanya'yı ya da Avrupa'yı farklı, yani kendi coğrafyasıyla kıyaslıyor ama ne yazık bu gerçek değil. Buranın, yaratıcının bu coğrafya verdiği özellik ile bizim yaşadığımız coğrafya özellikleri bir değil. Onun için buranın insanlık açısından çok önemli bir yer Avrupa kıtası. Çünkü bereketli topraklara sahip, sulak alanlara sahip, yağmuru bol olan bir kıtadır. İnsanlık açısından çok zengin bir coğrafya ama insanlık yeterince bunu tabii ki değerlendirmiyor. Yaşadığımız çağ bu sorunu var. Ama gerçekten insan olarak yaratıcının var ettikleriyle zaman geçirmek, yaratıcının canlı kitabında, doğasında yarattıklarıyla yaşamak, onu anlamaya çalışmak kadar da güzel bir duygu yok. Onun için bu duygular inşa eden ne yazık ki nedir? Yaratılmış olan güzellikler üzerinde. Almanya'nın bu özelliklere sahip olması sadece Almanya'ya ait bir yaratılış değil. Dünya bütün insanlık için yaratılmış bir nimet, yaratılmış bir sistem. Ne yazık ki insanoğlu dünyada bu algı ve bilince hala çok az kişi sahip. Onun için bu güzelliklerin böyle keşfedilmemesi Anlamının açığa çıkarılmaması insanlık açısından gerçekten büyük bir kayıp. Yaratıcının var ettiği güzellikleri anlamak adına doğayı, yaşamı ve yarattıklarını anlamaya çalışmak, bizzat yaratıcının kendisini anlamaya çalışmaktır. Onu ancak var ettikleriyle tanırız. Bu yaratıcı sistemi anlamak ancak onun yarattıklarını anlamakla mümkündür. Bu kendi başına büyük bir sistem ve her yerde bütünlük şekilde çalışır. Ağaçlarıyla, doğasıyla, suyuyla, güneşiyle, kozmik yapısıyla beraber bütün içinde çalışır ve bu bütünlükte yaşamı hareket ettiren tüm olanakları var ediyor. Ve bu sistemin bütününe, bütün haline yaratıcı diyoruz. Yaratıcı sistem. Ve bu yaratıcı sistem ne yazık ki onu anlamak, idrak etmek ancak onun var ettiklerinin üzerinde hareket etmekle, düşüncenin hareket etmesi. Bizim de burada ilkbahar sanki yeni yeni gelmiş gibi. Çünkü sıcaklık biraz böyle yeni yeni kendini hissettiriyor. Böylece güzel bir duygu. Güzel bir güzellik. Şuna bakalım işte bak. Her taraf yemyeşil ama ağaçlar daha yemyeşil değil Almanya'da. Ağaçlar daha yeni yeni tomurcuk açmış ağaçlarda. Evet. Yeni tomurcuk açmış bu şekilde. İlkbaharı yaprakları yeni yapraklarını hazırlıyor. Yaprağı hazırlanıyor ağaçlar. Bu güzel bir şey. Dünya ve yaşam ve hayat devam ediyor. İnsan, yaşam devam ediyor. Ve yaşamın zevkini kıracak hiçbir güç yok. Savaşlar, kaoslar, olaylar, ölümler hayatın hiçbir şekilde hayatı etkilemiyor. Yaşam olduğu gibi devam ediyor her koşulda. Ve böylece insanlık gelişiyor, bilinç gelişiyor ve bu çağımızda Dünyanın her yerinde olduğu gibi şunu anladım. Avrupa kıtası insanlık için çok önemli ve yaratıcı tarafından özellikle ileriye dönük bir bilinçle yaratıldığına eminim. Çünkü gerçekten bu yaratıcı sistem öngörüleri çok güçlü. Yani bir yaşanmış olaylar var, bir de öngörüler. Bu yaratıcı sistemin öngörüleri çok güçlü ve bu öngörüler üzerinde planlaması da çok güçlü. Çünkü insan dönüşümünün nereye evrileceğini çok iyi biliyor. İyi bildiği için de ona göre şekillendiriyor, biçimlendiriyor. Bunun için bu videolarda kendi geçmişimizi kaydediyoruz. Bilinç ölçümüzü, bakış açılarımızı, yaşamımızı ve anda tanık olduklarımızı kaydediyoruz. Böylece geçmiş bir kitabımızı kaydedip bu geçmiş kitap üzerinde sonradan gelişimlerimiz üzerinde bir alt seviye bakabiliyoruz, kendimize bakabiliyoruz. Bu çok önemli. İşte benim amacım insanlık için budur. Güzelliklerin tüm insanlık için olması, yaşamın tüm insanlık için kutsal olduğuna inandığımız zaman insan oluruz. Bence insan olmanın önemi çok büyük. Yani insan olmak ilk önce doğanın ve yaşamın bir parçası olduğunu anlamak. Bütün bir şekilde bir varlık olduğumuza inanmak. Biz aslında bütünsel bir canlıyız. Yani bir bütünüz, yani bütünü ortadan kaldırdığımızda parçaların bir önemi kalmıyor. Bütün bir parçayız ve bu parçanın bir bütünü olduğumuzu öğrenip anlamak kadar güzel bir duygunun olduğuna inanmıyorum. Yaratıcının zaten buradaki amacı da buydu. Bunu anlamamız, idrak etmemiz. Bu düşünceler üzerinde bugün bu Popenhausen'da, biraz dilimiz de dönmüyor. Poppenhausen'de burada bu dereyi kaydettik. Geçmiş bir kayıt oluşturduk. Bu en azından bunu izleyen, gören insanlara da bir duygu paylaşımı oldu görsellik üzerinde.
Herkese sonsuz sevgiler, güzellikler dilerim. Yaratıcının güzellikleri tüm canlılarla beraber daimdir. Güzel düşünenler güzelliklerle beraber yaşayacak. Kötü düşünenler kötülükle beraber yaşayacak. Güzel düşünenlere sonsuz sevgiler diliyorum.